Güncel bir tartışma son 2 gündür özellikle de Heybeliada gündemde bir vatandaş yaralandı. Sağlık durumunun ciddi olduğu söyleniyor. İddiaya göre, gerçi Sağlık Müdürlüğü açıklama yaptı ama iddiaya göre ambulans gelmediği söyleniyor ve Heybeliada'da da hastane açılmasıyla ilgili vatandaşların bir talebi var. Heybeliada'da bir hastane açılması söz konusu olabilir mi?
Evet, şimdi bir defa yani biz sağlıkta hele hele acil hizmetlerinde dünyaya örnek sunumlar yapabilecek noktaya gelmiş bir ülkeyiz. Yani helikopter ambulanslarıyla, 112'leriyle, ambulans botlarıyla, jet uçaklarıyla bu anlamda duyarlılığımız da asla yadsınamaz ve ben bizim 112 veya acil hizmetlerimizde bir sıkıntı var mı yok mu inceletme başlattık. İşin bu boyutu mutlaka bizim duyarlı bir şekilde masaya alıp da varsa bir teknik veya fiili eksikliğimiz, hatamız, bunu mutlaka gereğini yaparız. Ama Heybeliada'ya hastane dediğiniz zaman Heybeliada'nın yerli yaşayan nüfusu 3000-4000, yaz aylarında cumartesi pazarlar artıyor. Ama bizim şimdi düşünemiyor musunuz? 4000 kişiye bir aile hekimi verebiliyoruz ve yetersiz sayımız dolayısıyla keşke bir 10.000 daha aile hekimi bulabilsek de 3000 kişiye bu sayı, esas ideali 2500-2000'lere inmemiz. Fiziki mekan yapma sorunumuz yok ama yetişmiş insan sorunumuz var. İstediğimiz hekim, istediğimiz hemşire, istediğimiz 24 saat ve uzman. Dolayısıyla problem hastane yapmak değil. Problem orada 24 saati çevirebilecek uzmanımız var mı yok mu? Ben şimdi bakan olduğumu, eski bakanımız da öyle. Ben de şimdi 20 bin uzman hekim açığım var diyorum. 10 bin pratisyen hekim açığım var diyorum. Şimdi Heybeliada'yı göz ardı mı edelim veya Büyükada'yı? Hayır. Ama oraya 15 dakikada ulaşabilecek sistemler, 5 dakika sonra hastaya ulaşabilecek ama yarım saat içinde de merkeze götürebilecek sistemleri bizim dinamik tutmamıza. Burada sistemin dinamiklerindeki problem neyse, bizden kaynaklanan varsa o kaynaklanan problemi çözmemiz lazım. Zaman zaman da beklemediğin aksilikler, işte bot ambulans arıza yaptı, onu görmek lazım. Yani bir saat önce arıza yaptıysa makuldür ama bir gün önce arıza yapıldıysa değildir. 2 saat önce arıza yapıldı, bir aksilik olduysa bizim yedek neyi değerlendirebilirizin tedbiri alındıysa mesele yok. Ama tedbiri alınmadıysa bizim bir teknik hatamız veya fiili hatamız var demektir. Mesele toplumsal duyarlılığımızı Yıkıcı olmadan en üst düzeyde tutabilmek, biz de sağlık hizmeti sunucuları olarak yapabileceğimizi eksiksiz, hatasız yapabilmek ama sıfır hata insanla yapıyor.
Sayın Bakanım, çok özür dileyerek araya gireceğim. Son sözlerinizde Mısır'la ilgili